Tararara, tararara, lararara. <laughs> 2022 gidiyor arkadaşlar. 2022'nin son programını çekiyorum bugün. O yüzden keyfim yerinde arkadaşlar. 2022'ye şöyle baktığımda en çok biz magazincileri konuşmuşuz. Gündemime bir baktım şöyle. Kimleri konuşmamışız ki söylemezsem olmazı çok eleştirmişiz. Ajda Pekkan konuşmuşuz. Bülent Ersoy konuşmuşuz. Yani konuşmuşuz da konuşmuşuz arkadaşlar. Bazen de toplumsal olaylara değinmişiz. Dolu dolu bir 2022 yılı geçirmişiz arkadaşlar. Darısı 2023'ün başına arkadaşlar. Yine Sevoş'unuz derledi, topladı, bir şeyleri buldu, buluşturdu. Geçti ekranının karşısına. Hem sizlerle vedalaşmak istedim hem de bu 2022'den aklımızdan kalan konulara dair birkaç notlarım da var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili takipçilerim. Evet, şöyle bir baktım yine pas geçtiğimiz magazin haberleri var mı diye. Bülent Ersoy'un Azerbaycan konseri iptal olmuş arkadaşlar. Gerekçeleri güya mekanın ruhsatı yokmuş falan da ben pek inanmadım. Muhtemelen bilet satışları zayıftı. Ay, bendeki de kötü kalpliliğe bak. <laughs> Sevmiyorum ya Bülent Ersoy'u. Kesin biletler ya az satıldı ya gelir gideri karşılamadı. İptal etmek zorunda kaldılar. Yani yoksa son dakika bu ruhsat muhsat ayakları, hele de böyle Azerbaycan falan, o gün bile devlet izin verirdi orada eğer gerçekten istenilen bilet satılsaydı, istenilen ilgi rağbet olsaydı hiç öyle ruhsata, izine, belgeye, evrağa bakmazlardı diye düşünüyorum. Ektiğini biçiyor. Bir gün, birkaç gün önce de söylemezsem olmaz da biliyorsunuz bu bir gazinoda çıkmış. Yere göğe sığdıramadılar. Dışarılara taşıyor. İzdiham var. Kendi kendine nazar etti kadın. Şöyle izdiham var. Böyle ilgi görüyorum dedi dedi dedi. Şak diye oturuverdi kıçının üstüne. Yılbaşı yeni yıl programında. İşte büyük konuşmamak lazım. Bu biliyorsunuz egosu çok yüksek bir kadın olduğu için havayı seviyor böyle. Ay paşa o kadar oturdun oturdun şimdi mi aklına geldi? Çok özür diliyorum arkadaşlar. 2022'nin son çişimi paşa. Hadi git anneciğim. Çok soğuk anneciğim, çabuk gel. Balkonu açayım paşaya. Evet arkadaşlar. Birazcık bana kür geldi bu olay. Ne dersiniz? Kötü kalpli miyim birazcık ama bana bu olay biraz kür geldi. Buradan ben böyle hani ruhsatla muhsatla ilgili değil de aleni işleri olmadı. Rast gitmedi, iptal oldu. Bu arada Arto'nun da programı iptal olmuş. Beter olsunlar. Kötü insanlar evlerinden çıkmasınlar. <laughs> Arto'nun ay o sevimsiz de kim dinlemeye gider? Hiç böyle inandırıcı gelmiyor bana. Sahici gelmiyor. Hele de yılbaşında gidip Arto izlenir mi ayol? Evimde otururum. Hiç televizyon bile izlemem daha iyi yani. <laughs> Ya o derece yani. Bilmiyorum siz ne dersiniz tabii ki. Belki de ben sempatik tatlı bulmadığım için bana öyle geliyor da olabilir arkadaşlar dedikten sonra bu seneye dair ilgimi çeken bir yılın aşk bombasıymış Serenay Sarıkaya ile Burak Deniz. Bu Burak Deniz biliyorsunuz daha önce de bir oyuncu arkadaşına işte küfür etti müfür etti diyerekten mahkemelik davalık falan olmuşlardı. Ama şimdi Serenay Sarıkaya ile Adana'da çektikleri işte o dizi için, film için orada yaptıkları projede yakınlaşmışlar ve bu yakınlaşma duygusal bir birlikteliğe dönüşmüş, yılın aşk bombası diye bütün magazin sitelerinde. Ay donan ze bayılan ze. Gerçekten soğuk bugün arkadaşlar. Şu kapıyı şöyle bir kapatalım. Hem dışarıdan ses gelmesin. Ay Paşa lütfen yarım saat uğrama buralara. Ricayı kutan. <laughs> Evet. Yani sizin anlayacağınız yılın ilk son aşk bombası Serenay Sarıkaya Burak Deniz'den ve yılın da son ayrılığı belliydi zaten. Malumun ilanı oldu bu. Afra Saraçoğlu ile 4 yıllık birlikteliği olan Mert Yazıcıoğlu'ndan ayrılık haberi geldi. Zaten bir Mert'i bırakacak, diğer Mert'i alacak herhalde. Yalı Çapkını'ndaki partneriyle onunla daha çok ismi anılmaya başladı. Bu biliyorsunuz oradan kötü kokular geldi. İşte Mert Ramazan'ın arkadaşı işte Kubilay Aka gitti, öbür oğlana bilmem kavga ettiler, mavga ettiler. Sette bunların yakınlaşmaları falan. Zaten bunlar ayyuka çıkmıştı. Beklenenin malumu olmuş. Bugün de biliyorsunuz Yalı Çapkını günü. Yalı Çapkını'nda bakalım Ferit Seyran'ı döndürebilecek mi arkadaşlar? Muhtemelen de fragmanlarda izlediğim kadarıyla da bir yılbaşı konseptli olmuş. Bugün biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti de var. İkisi de böyle yılbaşı konseptli. Herhalde biraz mola verecekler konularına. Yılbaşı masası kuracaklar. Öyleydi böyleydi diye geçirecekler diye düşünüyorum. Bu son dizideki işte bu dizi bile yönlendiriyor insanın duygularını, görebiliyor musunuz? Dizideki partneriyle bir şekilde o yakınlaşma bence aşka dönüşecek. Şimdi hemen arkasından açıklamıyorlar ama hem dizinin de fanları tarafından onlar çok yakıştırılıyor. O birliktelik destekleniyor. Yani diziye de daha olumlu yansır diye biraz da kanalize etmiş de olabilirler bu durumu diye düşünüyorum arkadaşlar. Ay yani şöyle bir bakacak olursak yarın artık 2023'e giriyoruz. Yani o beklenen yıl geldi. Barış Manço'nun dilinden düşürmediği 2023 senesi. İşte kahinlerin yeni bir çağın açıldığı dediği 2023 senesi. İnşallah iyiliklerle, güzelliklerle gelir. Bakalım Neler göreceğiz? Ülkemiz içinde seçim var 2023'te biliyorsunuz. Bakalım seçimlerde 20 yıllık iktidar değişecek mi? Yoksa yine aynı sistem mi devam edecek? Ekonomik kriz çok ağır. 2023'te de devam edecek mi? Bir sürü bir sürü sorun yumağının içerisinde yaşamaya devam ediyoruz. Bakalım tekrar pandemiyle ilgili biliyorsunuz Çin'deki olaylar ekonomik nedenlerden dolayı kapılarını açtı Çin. Çok fazla vaka var. Hani o kısıtlamaları falan kaldırdı. İtalyan, Avrupa, Çin'den gelen turistlere işte PCR testi uygulamaya başladı yeniden. Bakalım bizim ülkemizde nasıl gelişmeler olacak 2023'te çok merak ediyorum. Kalben ve yürekten diliyorum ki güzel şeyler olsun. Hepimizin çok ihtiyacı var. Birazcık molaya, dinlenmeye. Çünkü üst üste çok fazla global, dünya çapında olaylara şahit oluyoruz. Hani biliyorsunuz 2022'de yangınlar oldu. Taksim'de patlama oldu, terör saldırıları oldu. Şimdi Amerika'da buzul soğukları yaşanıyor. İnsanlar artık marketleri yağmalayacak seviyeye gelmiş arkadaşlar ve iklimle o kadar oynadılar ki işte küresel ısınma diye bizim ozon tabakamızla falan çok oynadılar. Bir şeyler denediler. Ters tepti. Bakın böyle 100 yılda görülmemiş kış yaşanıyor Amerika'da. Amerika bile baş edemiyor ki Allah bizi korusun. Bizim başımıza böyle bir şey gelse biz mahvoluruz. Bütün elektrik elektrikler kesilmiş, elektrik verilemiyormuş. Korkunç bir şey ve 50'nin üzerinde ölü varmış. Keza Japonya ve Kanada'da da aynı manzaralar yaşanıyormuş. Orada da kayıplar ve ölümler çok fazlaymış. İnşallah bizim ülkemiz böyle acılar yaşamaz. Hiçbir ülke yaşamasın tabii ki temennim ama önce can sonra canan derler ya. Önce güzel dilekleri kendi ülkem için diliyorum ve tüm dünya için diliyorum arkadaşlar dedikten sonra çok enteresan, yine sosyal medyada gezinirken gördüm. Hülya Avşar'ın eski eşi Kaya Çilingiroğlu en son Magazin Haber'e konuşmuş ve Cumhurbaşkanı ile ilgili açıklamalarda bulunmuş. Demiş ki Cumhurbaşkanı yurt dışında gördüğü itibarı Türkiye'de görmüyor demiş ve o şimdi hani zamlar mamlar söylüyorsunuz ama sonrasında onun kıymetini çok anlayacaksınız gibi bir şeyler söylemiş ama neden acaba Türkiye'de o itibarı görmüyor diye de sormak lazım. Kendince bir fikri var mı? Acaba durduk yere mi insanlar Cumhurbaşkanı'na karşı bir cephe alıyor? Birazcık da kendisinin de bu insanları ikiye ayırması, sizden, bizden, hatta muhalefeti bile bu şekilde suçlaması bunlar etken olmuş olamaz mı? Tüm muhalefete neredeyse terörist damgası. İşte onları biraz aşağılayıcı dil kullanıyor bence. Bunun da etkisi onların muhalefet tarafındakilerin de bu konudan olumsuz etkilenmeleri doğal değil mi sizce de? Cumhurbaşkanının birleştirici olması lazım diye düşünüyorum naçizane. İyi şeyler yapmış olabilir Sayın Cumhurbaşkanımız ülke adına ama Olumsuzluklar da var. Bu hayat pahalılığı, bu sıkıntılar, bu kutuplaşma ülkeyi çok da yordu. Umarım ne olacak ise, ne gerçekleşecek ise ülkem adına hayırlara vesile olsun diyorum. Kim gelecekse ülkenin iyiliğine, hayrına vesile olacak kişi gelsin dedikten sonra. Evet, bugün gene korkunç bir şeydi. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz toplumsal olaylara da değinen bir yorumcu olarak bugün Ayşe Arman, Tülin Şahin sosyal medyalarından tepki göstermişler. Korkunç bir şey ya. Engelli bir çocuğa okulda arkadaşları şakanın ötesinde iğrenç. Onu tacizde bulunuyorlar, itiyorlar, kakıyorlar, korkutuyorlar, üstüne atlıyorlar, hakaret ediyorlar. Yani korkunç bir manzara vardı. İşte kimyamız değişiyor. Yani bence eğitim okulda değil, ailede de başlıyor. Nasıl bir insan kendinden güçsüz olana, aciz olana, eksiği olana, engeli olana el kaldırır ya da onu korkutur, tehdit eder? Yani bunu işte aile öğretecek çocuğuna. Anlatabiliyor muyum? Kız evladına edebi öğretecek, erkek evladına güçsüze el kaldırmaması gerektiğini öğretecek, hasta ya da engeli olanlara şefkat göstermesini aile öğretecek. Bunu okul öğretemez ya. İnanamıyorum. Ben insanlığımdan utandım. O videoyu izlerken, o içeriği izlerken o çocuğun korku dolu bakışları, yok onu hakaret etmeleri, bağırmaları, sizin bence siz eksiksiniz, o değil. Yani düşünebiliyor musunuz? O çocuk belki bir şeyleri daha geç kavruyor olabilir. Belki biraz özürü olabilir ama onlar, yani bu olayı yapanlar bir de lise çağında çocuklar. Yani inanamadım o görüntüyü, bilmiyorum denk geleniniz var mı? İzleyeniniz var mı? İzlemediyseniz Ayşe Arman'ın sayfasında var. Tülin Şahin, birçok ünlü de işte tepki göstermişler. Böyle bir şey nasıl yapılabilir diye. Gerçekten korkunç. Yani acaba yediğimiz içtiğimiz şeyler mi etkiliyor bizi ya? Biz bu kadar zalim bir toplum değildik. Ne bileyim, yine her zaman söylerim, 40'lı yaşlar ve üstü benim yaşlarım. Bizim çocukluğumuzda böyle şeyler yoktu ya. Gerçekten yoktu. Biz ne bileyim ne okulumuzda böyle, şimdi neler görüyoruz okulda, cinnet geçiriyorlar, birbirlerini öldürenler mi dersin? Birbirlerine kavga edenler. Böyle şeyler yoktu bizim çocukluğumuzda ya. Ne kadar masum yetişmişiz ve ne kadar masummuş bizim dönemimiz. Ufak tefek tabii ki sürtüşmeler, kavgalar, deli gençlik kan akıyor olabilir ama bu denlisi böyle zalimlikler, ne bileyim ben şahit olmadım. Sizler ne dersiniz bilmiyorum. Ve bu da bu senenin en kötü, en çirkin olaylarından biriydi bence.
Yıldızı parlayan Sefo rapçimiz bir yorum gelmiş ona. Boynuna böyle biraz irice bir kırmızı kalpli bir kolye takmış. Herhalde ona da o kolyeyi taktığın için utanmıyor musun gibi yorum gelmiş. O da Sefo da bu kalp, bu kalp diyerekten gösteriyor. Sinirlenmiş, bayağı öfkelenmiş. Buraya taktığım kalp, bundan utanmıyorum. Buraya göt taksaydım utanırdım gibi, affedersiniz, sert cümleler kullanarak tepki göstermiş. Nasıl yani böyle yorum alırım diye. Bazen ya bana da geliyor çok olumsuz yorumlar. Çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel yorumlar alıyorum ki ve hepsini beğenmeye çalışıyorum. Kimisini cevap vermeye çalışıyorum. Artık yorumlar da çoğaldı. Çok teşekkür ediyorum. 300-500 tane yorum alıyoruz ve o kadar güzel yorumlarınız var ki tabii arada çıkıyor, beni de eleştiriyorlar. Bana da işte sen kimsin diyen oluyor, necisin diyen oluyor. <laughs> Necisin diyor ama beni izliyor. Yani artık demek ki merak uyandıran bir yanım da var. Maalesef bunlara biraz gözümüzü kulağımızı kapamak zorundayız. Bu kadar göz önünde bir iş yapıyorsak Sefo da bence yersiz bir yükseliş ve çıkış yapmış. Yani yersiz buldum bu tepkisini. Ay dün ağla. Ağla. Benim de ağlayasım varmış da bahanesi oldu herhalde <laughs> camdaki kız. Hem söyleniyorum hem kızıyorum hem de izlerken biraz ben de etkilendim, duygulandım. Anne kızın vedalaşması, camdaki kızdaki o dram gerçekten içimizi yaktı. Bir kadının düşünsenize erkek kardeşini yanına alıyor, kızına tecavüz ediyor. Tecavüzden olma o çocuğa evladı gibi bakmak durumunda. Anlayabiliyorum Feride karakterinin yaşadığı çelişkiyi, üzüntüyü. Yüzleştiler annesiyle, annesi her şeyi anlattı. Vedalaştılar bir nevi. Bütün evdekilerle vedalaştı. Ben böyle beklemiyordum finali gerçekten. İntihar ediyor Feride karakteri. Ve diziden o şekilde ayrıldı. İntihar ederek bir dram yaşandı tabii ki. Bir yeni yılda göreceğiz artık neler olacağını gerçi ama ilginç olan şey ise arkadaşlar, Nur Süer diziden ayrılınca Kanal D ne kadar ehemmiyet ve önem verdiyse çok enteresan. Camdaki Kız'daki Feride karakteri için Milliyet ve Posta Gazetesi'ne vefat ilanı veriyor. Benim önüme de geldi de acaba dedim bu şaka mı? Sosyal medyada bile vefat başsağlığı mesajı yayınladılar <laughs> Feride karakteri için. Yani çok abartmıyor muyuz ya, biz Türk milleti olarak da ne garibiz. Bir aralarda Kurtlar Vadisi'nde <laughs> Çakır için biliyorsunuz gıyabi namaz kılınmıştı. Çok o Kurtlar Vadisi'nin şaşalı bölümlerinin olduğu zamanlarda Çakır ölünce cenaze namazı falan kılmışlardı. Toplum olarak biz fazla Neticede bir film, bir hikaye. Çok mu fazla sahipleniyoruz da oradaki karakterlere o cenaze namazı kılıyoruz, baksanıza postaya mostaya tam sayfa vefat ilanı. <laughs> Komik ayol biraz, yani diyorum ya, enteresan bir milletiz. Yani fazla duygusal bir milletiz biz ve böyle tepkiler veriyoruz. Aleyna Tilki'ye arkadaşlar Justin Bieber'a çingene ifadesini kullandığı için CİMER'e şikayet edilmiş. Romanları aşağılıyor iddiası ile Tilki'ye savcılık soruşturma başlatmış. Ya olacak iş değil ya. Ben bakın tamam, burada zaten Romanlar adına konuşmamız bir dünya starı ile ilgili bir yorum yapmaya çalışmış. Belki bunu niye alınganlık bir şahsa, bir kişiye böyle bir ithamda bulunsa anlarım da yani bir çingene lafından alınganlık yapıp dava açacak kadar, ay savcıların da işi gücü yok da kalktılar da şimdi çingen lafına dava mı açtılar? Sabahtan akşama kadar TikTok'ta insanlar küfür ediyorlar ki ne galis küfürler, yani ağza alınmayacak bel altı küfürler ediyorlar. Hele ekranda bile ne tarz çirkinlikler olurken şimdi bu yazık bu kıza böyle bir çingen kelimesinden, onu da böyle muhtemelen romanları aşağılamak için söylediğine ben inanmıyorum. Çingen diye film var ayol, böyle bir deyim var yani, böyle bir kişiye, şahsa söylese neyse, hani romanlara kastederek söylese neyse, Justin Bieber bir dünya starı ile ilgili konuşurken böyle bir kelime kullanmış. Ben bu çingenenin aşağılayıcı bir kelime olduğuna da düşünmüyorum. Yani aşağılayıcı daha çirkin şey, hırsızlık aşağılayıcı bir şey. Ona bakacak olursanız. Ne bileyim galis, çirkin, bel altı küfürler aşağılayıcı şeyler. Çingene kelimesinin neresi aşağılayıcı? Bana birisi çingene dese ben kalkıp bundan çok büyükçe bir mana çıkarıp da mahkemelere koşmam şahsen ya. Olabilir yani, aşağılanmış hissetmem kendimi ya. Yani insanlar da artık neye alınacağını, neye şaşıracağını, ay hele de savcıların nelere dava açacağı. Böyle şeye dava mı olur ayol? Böyle şeyleri ciddiye bile almamaları gerekiyor. Yani söyleyen kişiye bakmaları lazım, kime söylediğine bakmaları lazım. Öyle değil mi? İsteyen istediğine böyle abidik gubidik, biliyorsunuz Deniz Akkaya da gitti bana bir sürü dava açtı. Kendi söyledikleri ne olacak? Kendi ekranlardan millete bindirirken, yardırırken, küçümserken, aşağılarken. İyi kimse kimse. O zaman ne ekersen onu biçersin bu hayatta. Kimse duymak istemediğini de söylemeyecek o zaman arkadaşlar dedikten sonra gerçekten Nur Süer yıldız bir dönemini yaşıyor bu Feride karakteriyle. Ay Yapım'la da iki tane hemen ara vermiyormuş. Ben acaba bu çıkmanın nedeni diğer dizilerin başlıyor olması mı? İki tane dizide birden oynayacakmış Nur Süer. Gerçekten de karakter oyuncusu yani, bilmiyorum diğer karakterler nasıl, bu kadar baskın bir karakter miydi? Feride karakteri çok baskındı. Başarılı oldu. Bakalım tekrar hatta almıştım o dizilerin ismini de sizler için arkadaşlar. Bakayım. Evet.
Neymiş? Aile ve Berkun Oya'nın çocuk dizilerinde rol alacakmış. Bakalım nasıl olacak? Bugün hem Kızılcık Şerbeti var, hem Yalı Çapkını var. İki diziyi de böyle dikkat ediyorum. Bazen bakıyorum arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti de biliyorsunuz iki farklı aile yapısının çocuklarının yaşadığı aşkla o aileler arasındaki çatışmalar bizden bir konu. Biraz abartı ve egzajere var ama bakalım. Bugün de zannedersem onlar da bir yılbaşı masası kuracaklar. Programların böyle bugün bizim Söylemezsem Olmaz bile Berdan Mardini'ye sazmaz getirmişler. Yılbaşı konsepti program yaptılar. Demek ki onlar da böyle bir işte masa etrafında toplanacaklar. Yeni yıl mesajları verecekler. Dilerim dediğim gibi herkesin hanesinde mutluluk konuşulsun. Bir anlığına bile olsa sıkıntılarımızdan uzaklaştığımız, kafamızın dağıldığı, emin olun her şey geçiyor ya. Hiçbir şeye gereğinden fazla tutunmayın. Acılarınıza da tutunmayın. Benim başıma bu ne geldi diye çok dillendirmeyin. Oturun, ne geldiyse artık bazen de tevekkülle karşılamak da bu gelenin de bize bir şeyler kattığını, bir şeyler öğrettiğinin bilincinde olarak bakmak lazım hayata. Ben öyle davranmaya çalışıyorum. Ben de bazen demoralize oluyorum. Çabuk da demoralize olurum arkadaşlar. Çabuk çökerim, çabuk parlarım, çabuk da toparlarım. Yani böyle bir ne derler ruh haline sahibim ama yılbaşında evimde oturup sakin sakin vakit geçireceğim. Sokağa bile çıkmayı düşünmüyorum. Ne bileyim işte kendimce belki biraz yaptığım yemeklere ehemmiyet gösteririm. Boğazlı olduğum için. <laughs> Ay yemek yemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Ne yapacağım onu da bilmiyorum. Başlıyorum. Diyete başlıyorum. 2 gün sonra geri bırakıyorum. Bu aralar istikrarlı diyet yapamadım. İnşallah yeni yılda beklentilerimiz büyük. 2023'te incecik olduğum, böyle zayıfladığım, ne bileyim biraz daha böyle fit olduğum bir yıl olur benim için. Ben de buna biraz gayret ettiğim, özen gösterdiğim bir yıl olsun diye düşünüyorum. Bakalım ne gösterecek hayat bize dedikten sonra haberler bahane, sizlerle birlikte olmak şahane. Mevzu ne derler, bir tatlı tebessüm, bir hoş sohbetti arkadaşlar. Ben de kendimi yenilemek istiyorum. 2023 yılında bakalım biraz daha sosyal konulara da değineceğim. Çok fazla magazin ağırlıklı gittik biliyorsunuz ama çok da konuşulan şeyleri konuştuk. Çünkü biliyorsunuz Söylemezsem Olmaz ekibi çok fazla insanları eleştirmiş, çok fazla insanlara tepeden bakmışlar. Birazcık alaysı, birazcık da oh olsun der tavırlarından dolayı onlarla ilgili çok fazla Video çektim. Biraz da öyle akış gelişti ama 2023'te dileğim daha eğitici, daha öğretici, daha toplumsal konularla ilgili sizlerle sohbet etmek ama tabii ki renkli dünyanın insanlarını da merak ediyoruz. Ona dair de yine ilginç haberler olursa onları da sizlerle paylaşacağım dedikten sonra 2022'nin bu son programıydı arkadaşlar. Böyle bir anlamı var benim için. O güzel yorumlar için tek tek ama hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok fazla böyle ekranda görmek istiyoruz seni diyeniniz var. Aklımda kalanları söyleyeceğim. Beni aileden gördüğünüzü, eşimle izliyorum, arkadaşımla izliyorum, annemle izliyorum diyenleriniz var. Benimsediğiniz için, ne bileyim size moral verebildiğim için bazen öyle söyleyenleriniz de oluyor. İşe giderken izliyorum, işte annemle izliyorum, moral buluyoruz. Senin sesinin frekansı bize iyi geliyor diyenler ve bunları duydukça sorumluluk hissediyorum ve sizler adına, kendim adına sorumluluk da hissediyorum. Özenle sizin karşınıza çıkmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. 2 milyonun üzerinde izlenmişiz. Bu kısa sürede güzel bir başarı diye düşünüyorum. Çok fazla yorum alıyoruz, çok fazla beğeni alıyoruz. Tabii ki beğenmeyen de olacak, istemeyen de olacak doğal olarak. Herkese her şeyi beğendirtemezsiniz. Sizin beyaz bildiğinizi başkaları siyah da görebilir. Bu göreceli hayatın içerisinde. Ama ne diyorum, bir tatlı tebessüm, bir tatlı sohbet, bir kahve molası olarak görün beni artık arkadaşlar. Nasıl sevgimi dile getireyim bilemiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, benimle olduğunuz için, benim yanımda olduğunuz için, desteklediğiniz için. Bazen bakıyorum bana kötü yorum yapanların altında beni savunan arkadaşlar var. İzleme o zaman, niye buraya geldin o zaman gibi. Yani inanamıyorum. Bir platformda oluşturduğumuz sinerjiye bakar mısınız? Artık o sayfanın içerisinde farklı görüşler birbirleriyle tartışabiliyor. Bu da güzellik, bu da hoşluk. Desteğiniz, Sevoş'unuza sahip çıkmanız için milyon kez teşekkür ediyorum ve hepinizi, ay nereye çarptım ayol, <laughs> hepinizi sevgiyle sımsıkı kucaklıyorum. Yeni yılda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kalbinizden geçen dileklerinizin gerçek olduğu, sağlıklı olduğunuz, en önemlisi de huzurlu olduğunuz bir 2023 senesi diliyorum. Seneye görüşmek üzere arkadaşlar. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.